Mariano'nun babası FİLHO DAYI, Sarı Kırmızılıların iki bin on sekiz on dokuz şampiyonluğunun simgesi olmuştu. Oğlu Mariano iki bin on yedi Sevilla'dan dört buçuk milyon euroya transfer oldu. İlk yılında iki gol altı asist üretti. Başakşehir maçında uzaktan attığı golle şampiyonlukta kilit rol oynadı. İkinci yılında sezon sonuna ailesini davet etti Brezilya'dan. Babası FİLHO DAYI beş günde iki kupa gördü. Verdiği pozlarla şampiyonluk kutlamalarının simgesi oldu. Kupayla, formayla aile kutlamasında yüzünde hep aynı ifade vardı. Takımdaki futbolcular sosyal medya hesaplarını FİLHO DAYI fotoğraflarıyla doldurdu. Teknik direktör Fatih Terim onu antrenmana davet etti. Kimi zaman Cennet Mahallesi Muharrem'e benzetildi, kimi zaman Adanalı Filho lakabı takıldı. FİLHO DAYI artık seksen yaşına girdi. Babasına ve ailesine düşkünlüğüyle bilinen Mariano, Filho Dayı'yı sık sık Instagram'ında sevgi cümleleriyle paylaşıyor. Filho Dayı'nın İstanbul günlerinden geriye ise şu nasihati kaldı: Her şeye rağmen gülün.